Ülkemizin dört bir yanı yanıyor. Cayır cayır maalesef.
Ya boş ver ülkemizi, boş verin Allah aşkına ya.
Ciğerlerimiz yanıyor. Neden?
Ya ülke satıldı zaten, daha neyin peşine düştünüz siz?
Satıldı mı?
Satıldı zaten, ülke satıldı ya.
Çok karamsar konuşuyorsunuz.
Vallahi az önce Kızılay'da ben kan verdim.
Hı hı.
Yurt dışına çıkma yolunu arıyorum ben şu an.
Neden?
Ya ülke yaşanmayacak halde. Ben iki tane üniversite bitirdim. Ben şu anda işsizim, iş arıyorum.
İki üniversite mezunusunuz.
İki üniversite mezunum, şu anda iş arıyorum. İş yok. Yani şu anda otellere gideceğim. Günübirlik, yömyeli iş bulup geleceğim. Tekrar geri geleceğim.
Bulabilecek misiniz?
Ya arıyoruz, her yerde iş arıyorum, iş yok. Yani üniversiteyi bu hale getirenler utansın.
Ben aslında
Ekonomi, Milli Eğitim Bakanı diyor ki ben diyor Türkiye'nin eğitim sistemini baştan aşağı değiştireceğim diyor. Kendisine oğlu yurt dışında okuyor. Niye Türkiye'de okumuyor madem Türkiye'nin eğitim sistemi iyiydi? Ben iki üniversite bitirdim dediğim gibi. Ben doğalgaz mühendisliğini bitirdim ve bankacılık bölümünü bitirdim. Ben şu anda işsizim. İş arıyorum. İş yok. Yani Türkiye artık bu durumda. Ben şu anda yurt dışına çıkma yollarını arıyorum. Sabahtan beri şu yolu turluyor. Şu yolu geziyorum da sizin Facebook'taki bütün şeylerinizi izliyorum ben sizin. Bütün ekonomi şeylerinizi izliyorum. Sarı mikrofon olsun, tüylü mikrofon olsun. Hepsini izliyorum.
görüyorsunuzdur o zaman ekonominin güzel olduğunu iddia eden vatandaşları da.
Ya ekonomi diyor ki ekonomi diyor ki ekonomi telefonunu çıkart.
Aslında ekonomi iyi diyorlar.
Telefonunu çıkart ekonomiyi diyor. Ya arkadaşım bu telefon 2500 lira. Burada Türkiye'de. Git yurt dışına 2 ayda 2 lira taksitle 12 ay taksitle telefon alabiliyorsun. Peki burada niye alamıyorsun? Buradan aldın zaten yarısını devlet, bir tane kendine alıyorsun, bir tane devlete alıyorsun.
Lirası maalesef çok değersiz.
Bir tane kendine alıyorsun, bir tane devlete alıyorsun sen parayı. Diyor ki Erdoğan çıktı diyor ki açıklama yapıyor. Diyor ki Türkiye bütün Avrupa ülkeleri Türkiye'yi örnek alıyor. Arkadaşım niye örnek almasın? Adam oradaki bir aylık maaşıyla geliyor burada 6 ay 7 ay rahat rahat tatil yapıyor. Ben 2 yıl çalışıyorum otelde bir gün tatil yapamıyorum. Niye? Türkiye'nin parası yok.
Türk vatandaşları bu halde yani.
Türk vatandaşı şu anda ben
Türkiye'nin parası yok. Suriyelileri veriyor Tayyip Erdoğan. Biz burada Suriyeliler istemiyoruz.
ya Suriyelileri bak abi.
Afganlar geliyor.
Suriyelileri bak şu anda Afganistan geldi. 3,5 milyon tane. 3,5 milyon Afganistan'la şey geldi buraya, mülteci geldi buraya. Arkadaşım niye Türkiye'ye geliyorsunuz? Niye böyle bitti ya?
Ben de tarihi açısından biraz söyleyeyim. Şimdi geçmişteki devletler hep geçmişlerini örnek alarak ileri çıkar. Mesela bu dünyada bence en örnek alınması gereken iki ülke var. Rusya ve Almanya. İki tane dünya savaşı geçirip Berlin dörde bölündü. Doğu Almanya, Batı Almanya, Federal Almanya. Holocaust katliamı var mesela. Adamlar ne dedi? Biz dedi geçmişte katliam yaptık. İşte biz geçmişte çok iyiydik falan demedi. Geçmişte katliam yaptık. Biz dedi geleceğe yatırım yapalım ve geçmişimizden özür diliyoruz dedi. Biz geleceğe yatırım yapalım. Şimdi dünyanın süper gücü oldu. Şöyle yapalım. 1881 Abdülhamit tahta geçtiği zaman daha sonra 93 Harbi oluyor. Türkiye'de yapılan 3 tane önemli saray. Beylerbeyi Sarayı, Dolmabahçe Sarayı ve Çırağan Sarayı. Hangi dönemde yapıldı? Osmanlı'nın çöküş döneminde yapıldı. Halk açken saray yapıldı. Yani aslında tarihi örnek aldığın zaman zaten her şey sonu çıkıyor. Hani biz Osmanlı torunuyuz ama Osmanlı 1200'lerde kuruldu. En son Başarılı Antlaşması 1461 Barış Antlaşması Rusya ile yapıldı. Son kazançlı toprak kazandı. 1461'den sonra hep geriledi. 1600'lerde hep geriledi, hep geriledi, hep geriledi. Şu an Türkiye'de dediğiniz gibi zaman hangi saraylar var? Dolmabahçe Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, Çırağan Sarayı. Ne zaman yapıldı? Abdülmecit, Abdülhamit ve Abdülaziz döneminde. Yani Türkiye'nin dağılma döneminde, Osmanlı'nın dağılma döneminde oldu. Sonra ne oldu? Bitti.
Zaten onlar geçti artık. Yüzen ada, uçan ada, bin odalı saray. Arkadaşım kim kalıyor bunlarda?
Ya şimdi şöyle bir şekilde dediğim gibi örnek almamız gereken iki ülke var, Rusya ve Almanya.
Buraya işte Türkiye
Çünkü iki tane dünya savaşı geçirdi. Berlin dörde bölündü. Şöyle düşün, İstanbul dörde bölündü. Adamlar ve hala şu an dünyanın süper gücü diyebiliyor. Neden? Çünkü geçmişten ders alarak. Biz geçmişten ders aldık, ileriye dönük gidiyoruz diyor. Böyle bu şekil. Yani biz çıkıp da biz Osmanlı torunuyuz, Osmanlı torunuyuz. Bu şekilde olmaz yani. Ne yapacaksın diyeceksin ki bizim özümüze dönmemiz lazım. Şimdi burada gidin bir tane ağaç dikin, fidan dikin açılır. Hani hatırlarsınız eskiden Türkiye haritası vardı. İşte yukarıda fındık olur, Adana'da pamuk yetişir, burada işte portakal yetişir. Bosna Hersek'ten şey alıyoruz, şeker alıyoruz. Afyon Şeker Fabrikası kapatıldı. Erzurum Şeker Fabrikası kapatıldı. Aksu kağıt fabrikası kapatıldı. Türk Telekom Araplara satıldı. Petrol Ofisi'nin hissesi %61'i satıldı. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yerli ve milli. Neyimiz milli? Bugün eve gittiğimiz zaman kapıyı aç. Kullandığın telefon yabancı marka. Kullandığın televizyon yabancı marka. Aldığın mobilya bile yabancı marka. Yani demek istediğim şu şekilde. Yerli millileşme bu şekilde olmaz. Çark dönüyor, bir yerden sonra dönmez. Değerine döneceksin.
Yönetmiyoruz yani, öyle mi biz?
Ya şimdi şu şekilde 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. 1939'da Atatürk öldü. Kaç yıl var arada? 38'de. 15-16 yıl var arada. Kaç tane fabrika kuruldu Türkiye'de? 123 tane fabrika kuruldu. 1926'da Nuri Demirbağ tarafından Kayseri'de uçak fabrikası yapıldı. Hollanda'ya uçak satıldı.
Nerede peki bu fabrikalar?
Kayseri'de kapatıldı. Yani silah fabrikası yapıldı, cephane. Ne oldu? Bunlar bak 1923'ten 1938-39'a kadar 123 tane fabrika yapıldı. Alpullu Şeker Fabrikası, Afyon'da şeker fabrikası, Aksu Kağıt Fabrikası, yani Mersin'de yapıldı. Hep kağıt fabrikaları yapıldı. Sümerbank mesela yapıldı. Sonra ne oldu? Bunlar şu işi, bunlar bu işi, bunlar bu işi diyerek satıldı. Yani ekonomi anlamak için cebindeki telefonu çıkartmak değil, geçmişe bakmak lazım. Biz Osmanlı torunuyuz demek olmuyor. 3 tane önemli dediğim gibi saray var. 3 tane önemli saray. Şu an hepimiz diyoruz Çırağan işte dünya örnek oluyor, herkes geliyor. Ne zaman yapıldı? Abdülmecit, Abdülaziz döneminde başlıyor 1841'lerde. 1880'lerde, 90'larda Abdülhamit döneminde bitiriliyor. Osmanlı'nın 93 Harbi'ne girdiği zaman. Tarihi bilmek lazım. Öyle biz Osmanlı torunuyuz. Şu an sorsan Osmanlı torununa kaç tane padişah bilir bilmez. Sorsan validesini bilsen bilmez. Ya ben adamlarla oturuyorum mesela kanıt sunuyorsun ama işte bilmiyor.
Bu zaten.
Peki günümüzden konuşalım. Yani şu anda ormanlarımız yanıyor ve ben aslında şunu soruyordum. Cumhurbaşkanlığına kayıtlı 13 tane uçak var açık kaynaklara göre.
Peki ben
Resmi kaynaklara göre de 8 tane uçak var. Vatandaşlar bu konuda ne düşünüyor?
şunu açıklayayım sana.
Bunu araştırıyordum.
Ya şimdi şu şekilde en son bir yazı yayınlandı.
Size de sorayım.
Mesela 2020 ayı içerisinde Türk Hava Kurumu'na yani sanırım Orman Genel Müdürlüğü'ne 193 milyon para aktarılmış. Sadece bunun 3 milyon lirası kullanılmış. 189 90 bini yok.
Bu paralar hep halktan geliyor.
Ya nerede işte? Şimdi şu şekilde. Ben bugün vergim nerede dediği zaman vatan hainliğine. Kardeşim sen bugün evde senin baban sana para veriyor. Diyor ki git bana sigara al. 10 lira verdi, gittin 5 lira sigara aldın. Senin baban benim 5 liram nerede dediği zaman sen ne diyeceksin? Sana ne mi diyeceksin mesela? Yani hesabını vereceksin. Bir ev gibi düşün mesela. Türkiye bir ev gibi düşün. Eve giren para sorduğun zaman baba sana soracak. Oğlum sen parayı ne yaptın? Nereye verdin? Yani ben senden para... Baban sana para veriyor, bunu kullan diyor. Mesela biz halkız çocukları olarak baba biz çalıştık al sana para. Baba götürdü aldı yedi rakı içti. Baba para nerede? Oğlum siz bana hesap veremezsiniz. Öyle bir şey olmaz. Baba biz sana parayı verdik kullan diye. Eve et al yemek al diye ama sen gittin rakı aldın.
Nerede bu? Hani nerede bu? Sorabilirsin.
Zaten soru yangınlarla ilgili değil mi?
Evet, yangınlar.
Niye 12 tane şehirde yandı şu anda? 12 tane şehirde orman yangını var. Bu 12 tane şehirde yanan orman yangınlarının bütün belediye başkanları CHP'li. Yani şu an parti davası değil. Ama Erdoğan dün çıktı bir açıklama yaptı. Diyor ki 12 tane yani orman yangını var 12 farklı şehirde ve bunun sorumlusu CHP belediye başkanları. Arkadaşım sen bugün Türkiye'nin başındaysan bu senin sorumluluğun altında. Kimse ilgilendirmez. Sen söndüreceksin. 6-7 tane ateş söndürme aracı var. Bekliyor. Gidiyor Azerbaycan'dan, Rusya'dan günlük kirası 2,5 milyon günlük kirasını verip kiralayıp ateş söndürmeye çalışıyor. Ateş kontrol altında diyor. Orman kalmadı Türkiye'de. Türkiye bitti ya. Türkiye nefesi kalmadı şu an. Şu an dikkat edersen zaten hava hala sıcak. Çünkü orman yangınlardan gelen bütün sıcaklık şehre yayıldı. Orman yangını diyor kontrol altına alındı, kontrol altına alındı dediğin yangın bir hiza içerisindedir, denizde bitiyordur. Kontrol budur. Kontrol altına aldık demekle bütün ormanı yakmak değildir. Adamlar bütün ormanı yakıyor. Diyor ki uçaklarımız çalışmıyor. Arkadaşım nasıl uçağın çalışmıyor?
Yanacak bir şey kalmadığı için mi bitti orman yangınları?
Ya bitti zaten. Yanacak bir şey kalmadığı için kontrol altına alındı zaten. Mecburen kontrol altına alındı. Çünkü yanacak bir şey yok, kalmadı.
Ben 2011'de Van depremi yaşadım. Biz binadan çıktık. Yani ben Van'lıyım. 2011'de Van depremi yaşadık. Van'dan çıktım. Depreme hazırlıksız. İzmir'de deprem oldu. Allah'tan geldi. Sel oldu. Ya Rab, ya Allah yaptı. Sıcak olur. Ya Allah'tan geldi. Tamam Allah'tan da Allah bize bir yetki vermiş. Biz niye kullanmıyoruz? Mesela Fatih Sultan Mehmet'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki siz diyor kula Allah'ın soracağı soruları sormayın. Yani namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun bunu sormayın. Aç mısın, tok musun, giyeceğin bir şey var mı? Bizim bunları sormamız lazım. Yani madem geçmişten Osmanlı torunuyuz diye geliyorsak öyle harra hurra olmaz. Bunu diyeceksin. Yani hiçbir şey hazırlıklı değil bu devlet. Hiçbir şey hazırlıklı değil. Sel olur, Allah'tan geldi. Deprem olur, Allah'tan geldi. Ben Van depremi yaşadım. Bize yardım ikinci gün geldi. Hani konut monut yapıldı diyor ama bize satıldı şu anda. Satıldı. Sen alıyorsun sonra. Yani sana vermiyor. Yani ben sana ev yaptım geç demiyor. Sana satıyor. Sana 10 yıl diyor ki ben sana 10 yıl hibeli verdim. Sen 10 yıl sonra ödemeye başlayacaksın. Bize 2011'de 12'de konutlar yapıldı. Biz geçtik. 5 yıl sonra ödemeye başladık işte. Ya bu yangında da öyle. Adam çıkıyor diyor ki inşallah evi yanar. Yani bu insanlar, ya şimdi şu şekilde düşünüyorum. Halk devletten gerçekten Selda Gölü'nü koruyor. Karadeniz'i koruyor. Şu an Karadeniz'e gittiğiniz zaman Trabzon demezsiniz, Arapzon dersiniz. Yani mesela Kürtçe tabela burada olduğu zaman hemen kavga çıkıyor ama her yerde orada Arapça tabelalar var mesela. Onu görebilirsiniz. Yani hiçbir şey yok. Kanal İstanbul diyor. Çünkü etrafındaki araziler satıldı. Yani çok şey var aslında dediğimiz. Bunu dile getirdiğin zaman ya vatan haini oluyorsun ya eskiden doğulu olduğum için Vanlıyım dediğim zaman PKK'lı diyordun. Şu an FETÖ'cü çıktı, CHKP'ci çıktı. Abi ben hangisiyim? Söyle de bileyim ya ben hangisiyim yani?
Bir de hainsiniz abi.
Ya yok, alkışa gerek yok. Olması gereken bu.
Ya şimdi zaten karışıyoruz, anladın mı? Oy vermezsek, bak oy vermediğimiz takdirde biz Türkiye'nin en büyük teröristleri oluyoruz.
Ya ben Vanlıyım dediğin zaman mesela bana otomatikmen geliyor. O da bizim ülkemizin şeyi. Ya Arda şimdi şu şekilde hani eskiden Vanlısın dediği zaman diyorum ya PKK'lı. Şimdi FETÖ çıktı, DHKPC çıktı. Ya bu üçü de zaten birbiriyle düşman örgütü. Sen birbirine nasıl bir örgütte şey yapıyorsun?
Şöyle bir şey yaşandı dün. Halkın bir tarafı bir kesimi tamam diyor artık biliyorsunuz. Belki Twitter falan kullanıyorsanız sosyal medyada görmüşsünüzdür.
Bazıları tamam diyor, bazıları devam diyor, bazıları güçlü Türkiye diyor.
Evet. Olası bir seçimde tekrardan iktidar olabilir mi sizce AK Parti? Hayır.
Olur abi, bu adamlar olur. Bu adamlar kolay kolay vazgeçiyor.
Neden?
Ya şimdi şu şekilde. Amerika'da şöyle bir şey var. Başkanlık sistemi iki dönem.
İki dönemden sonra olamıyorsun. Nedeni ise kadrolaşma için diyor kendi adamlarını getirmeyin diye. İki dönemden sonra yasak. İki dönemden sonra yasak olduğu için getiremiyorsun. Abi sen her yerden adamını getiriyorsun. Askeri olsun, polis olsun, devlet kurumlarının hepsinde bu adamlar var. Ufacık bir eleştiri olduğu zaman tuhaf tuhaf bakıyor. Hani eleştiren adam bile eleştiriyor, korkuyor çünkü hani niye işimden olurum diye. Bir kesim aman bunlar gitmesin bize iyi para geliyor diye söylüyor. Bir kesim de aman işimden olmayayım diye söylüyor. Korku imparatorluğu var. Mesela Kuzey Kore'de olduğu gibi yani. Bu imparatorluk olduğu sürece hiçbir zaman yıkılamaz.
Şimdi konuşuyoruz karşılıklı. Siz rahat rahat konuşabiliyor musunuz? Fikirlerinizi özgürce dile getirebiliyor musunuz?
Ya bunu söyleyebiliyorsun ama yarını meçhul. Hiçbir insan yarını meçhul bir ülkede yaşayamaz. Yani bugün bu konuşuyorsun ama yarın ne olacağını bilemezsin. Bugün mesela bir pankart aç, eleştiren bir şey olduğu zaman hemen TOMA gelir, polis gelir. Ama bazı şeyler için sürekli halkın desteği lazım. O diyor. Ya şimdi diyorlar ya mesela işte şu an son gündem Help Türkiye şey diyor, savcılık dava açmış. Amerika Türkiye'den kit istemedi mi pandemi sürecinde? İstedi. İspanya Türkiye'den dedi ki bizim hastane sistemimiz çöktü mü? Çöktü dedi, istedi. Peki şeye de göndermedik mi? Birçok ülkeye gönderiyoruz değil mi? O ülkeler aciz mi? Amerika acizliğini mi gösterdi? Hayır. Şöyle bir şey. Madem İspanya'ya yardım gönderiyorsan, Mevlana sözü söylüyorsan sen de bugün diyeceksin ki İspanya kardeş ben bugün ormanlarım yanıyor bana yardım et diyeceksin. Bu acizlik, asıl acizlik ne biliyor musun? Maske takıp da merak etme ben endişelenme ben aşılıyım demek deyip kendini halkını aşağılamaktır işte. Budur yani. Sen halkını orada aciz düşürüyorsun. Yani orada bir şey olmuyor ama ben yardım edin çünkü ormanlar yanıyor dediğim zaman kötü oluyorum. Neden? Çünkü meçhulü olmayan bir ülkede yaşıyoruz yani. Yarını meçhul bir ülkede yaşıyoruz. Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşı da konuşuyor.
Ya Türkiye'nin zaten bir şeyin için şu an ortaya çıkartamazsın, anladın mı? Ben şimdi Türkiye'ye dökmeye kalksam, konuşmaya kalksam eve gittiğim anda karakolda olurum. Yani o kadar çok şey biliyorum şu an çünkü. Kaç tane FETÖ'cü atıldı Türkiye'ye? Türkiye'de kaç tane memur atıldı şu an? Peki Türkiye'nin FETÖ'nün eteğini öpen kimdi?
Peki sence ne olur? Aynı soruyu soruyorum.
Gel diyen kimdi? Gel diyen kimdi? Hani bu hasret yeter. Gel çağrısında bulunan kimdi? Şu anda Türkiye'yi yakan kim? Bunlar tamamen meçhul zaten.
AKP'nin içinde daha 150 tane FETÖ'cü var. Utansınlar. Utansınlar bu hani Türkiye'den. Bak yeter bu millete hani bu çektirdiği yani. Yeter bak. Her an için iç savaş çıkabilir.
Bak 2023'te bu adam kalsın. 2023'te bu adam alsın. Tamam mı? Bak 2023'te bu adam alsın, AKP alsın. İç savaş çıkmazsa gelip beni alsınlar. Bak iç savaş çıkacak 2023'te.
Niye? Çok ciddi bir iddia bu arada.
Çok ciddi bir iddia. 2023'te iç savaş çıkmazsa gelin beni alın.
Ne olur sence, alır mı? 2023'te bir seçim olacak biliyorsunuz.
Ya ben şu an burada konuşuyorum, adamın kulağına gidiyor. Şu anda adam öyle bir şebeke kurdu ki kendine. Bak şimdi. Şöyle ben Muşluyum. Muş'ta geçen seçim AKP'nin Muş'u şu an AKP aldı. O seçimde o dönemden sana bir şey anlatayım. Oraya HDP girdi. Sırrı Sakık vardı. Ve şey vardı. Şu anki AKP. AKP var Necmettin de. Girdiler bunlar. CHP önde gidiyor. HDP önde gidiyor. Sırrı Sakık 3000 4000 tane oy fark attı. Oylar bir anda çaldılar. Vali çıktı dedik AK Parti kazanmış, hadi herkese uğurlar olsun. Yani şu anda öyle bir sistem var Türkiye'de. Yani ben şu an bu oyumu boşa atsam bile AKP'ye gidiyor. Onlar kendine sayıyor oyu. Yani 2025 şu an zaten bitti dediğim gibi ben şu an sabahtan beri iş arıyorum. İş yok.
İki üniversite mezunu olduğunu söyledin ve işsiz olduğunu söyledin.
İki üniversite bitirdim, iş yok. Ve iş yok.
İşsiz bir vatandaş olarak, işsiz bir genç olarak geleceğimiz diyoruz ya. Buradan bir mesajınız var mı bizi yönetenlere?
Ya ben şu an vallahi şu an telefondan yurt dışına kaçak çıkma yollarına bakıyorum. Arıyorum. Kaçak nasıl gidebilirim diye.
Bu hale geldiniz yani.
Kredi çekmeye kalksam diyeyim hadi, hadi dolara çevirip gideyim diyeyim. Bu sefer devlet diyecek ki işsizim, ben sana niye kredi vereyim? İş arıyoruz, para yok. Borç geldi mi? Ya pandemi dönemi 10, 14, 17 gün kısıtlama geldi. Adam bana diyor ki bankada kredim var, kredi borcunu öde. Ya ben işsizim, kapalı, her yer kapalı, iş yok. Ben nasıl sana borcumu vereyim? O zaman bunları erteleyeceksin. Yapılandıracaksın. Bunlar da yok.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Valla artık ya Türkiye yönetim ya düzelsin ya da bunlar gitsin Allah aşkına, başka insanlar gelsin, başka düzeltebilen bir insanlar gelsin Türkiye'ye. Ya Türkiye'nin 20 yıl geriye gitti. Artık geri gitmesin yeter. Eğitim sistemi gitti zaten. Ya adam Ekonomi Bakanı, Milli Eğitim Bakanı yapıyor. Sosyal Politikalar Bakanı geliyor, Hayvanat Bahçesi Müdürünü alıyor geliyor, Milli Eğitim Bakanı yapıyor. Arkadaş bu ülke böyle ilerlemez. Gençler de hiç kimse hiçbir şey beklemesin. Ya şu an Osmanlı sistemini niye Amerika kullanıyor arkadaşım? Osmanlı'nın eğitim sistemini Amerika kullanıyor şu an. Niye Amerika kullanıyor? Niye Türkiye onu örnek almıyor? Adam tutturmuş bir müfredat, bir şey. Ya benim kız kardeşim Türkiye ikincisiydi. Kız kardeşim Türkiye ikincisiydi benim. Evet. Doktor, hocalar şu anda cerrah gözüyle bakıyor. Ama ne zamandan beri bu şey çıktı, mobil eğitim falan filan çıktı. Kız kardeşim bütün dersleri bitti. Tamamen gerizekalılaştı kardeşim. Türkiye ikincisiydi ya. 6 dil biliyor. 6 dil biliyordu, şu an dil unuttu. Konuşamıyor diye dili unuttu.